Yiğit'le birlikte balkonda keyif yapıyoruz.
Evet.
Anne oğul keyfi.
Ama avacı çok cici.
Hava da çok cici, evet. Biz de oğlumla birlikte oturuyoruz.
Evet.
Oğlum böyle oturuyorken ben ona bir şey aldım. Onu vereyim, canı sıkılmasın.
Kim anne?
Ben aldım.
Kim gitti?
Ben gittim markete, marketten aldım.
Hadi anne bir var.
Evet, BİM'den aldım.
Ana yok, bir var.
Evet. Evet.
Anne bir evet aha.
Şurada BİM var. Şuradaki BİM'den aldım Yiğit'e.
Evet pink red.
Şimdi Yiğit boş otururken canı sıkılmasın diye. Yiğit gözünü kapat. Elini aç. Kapat gözünü. Yiğit'e bunu aldım. <gasps> Ne çabuk açtın gözünü.
Ne?
Daha eline vermedim ki.
Ha.
Daha eline vermemiştim. Hemen açtın gözünü. Yiğit'e sürpriz yumurta aldı. <laughs> Hadi aç bakalım ne çıkacak içinden. Bakalım ne çıkacak Yiğit'e. Yiğit çok seviyor bu sürpriz yumurtayı.
Bak ya pink red.
Evet, aç bakalım ne çıkacak. Yiğit kırdı bile. Başladı bile Yiğit hemen yemeye.
Oha.
Yiğit içinden ne çıkacak bakalım.
Ay.
Ay düştü, çikolata düştü. <laughs>
Çok.
Bakalım Yiğit açabilecek mi?
Artık çok.
Açamadı Yiğit bunu. Ah Yiğit, ah açamadın mı sen bunu Yiğit? Ah Yiğit, öyle bir zor açtım ki ben de öyle bir sıkı kapatmışlar ki.
Evet. Ne?
Ben zor açtım.
Evet.
Sürpriz yumurtanın kutusunu. Ne çıktı? Ne çıktı Yiğit? Oğlum oyuncağı göstersene önce.
S S
Onlar <laughs> kağıtları. Ne çıkmış?
Bak bak bak.
Bomba mı çıkmış?
Evet.
<gasps> Bomba çıktı bize ya. Bomba çıkmış Yiğit'e.
Evet.
Yiğit bomba çıktı. Yiğit'e bomba çıkmış.
<laughs> Bak pink pink.
Yiğit'e bu çıktı. Yiğit güzel mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Bomba ediyor Yiğit. Yiğit ben beğenmedim ama.
Evet, bunlar çok.
Yani daha güzel bir şey çıkabilirdi Yiğit. O daha takıl takıl da çıkmaz Yiğit. Heh, böyle bir oyuncak çıktı içinden.
Bak. Evet, bomba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.